Galibiyeti aldık. Yine çok mutluyuz. 4 puan. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Onları çok seviyoruz. Buradan onlara canı gönülden <laughs> sevgiler gönderiyoruz abi. Ayrıca sana, Hüseyin'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Herkese başarılar.
Gel, gel Muhammed gel. Gel, gel. Yeni transferimiz.
Evet Muhammed, sen de ikinci yarı oyuna girdin ve şık bir gole imza attın. Neler söylemek istersin?
Bir tanesi gözümün içine bak.
Ya, takımın başarısı için her şey. Koştuk, mücadele ettik, hak ettiğimiz 3 puanı aldık. İnşallah daha güzel maçta oynayacağız size karşı. Rakiplere karşı. Rakipler korksunlar bizden.
Peki, tebrik ediyorum. Musa, sen neler söylemek istersin?
Vallahi ben yine bir tane penaltı golü amortiden böyle bir vurdum, gol oldu. Vallahi ben hani gerçekten Efor'u tebrik ederim. Bak çok güzel bir centilmence bir maç oldu. Fair play çerçevesinde hiçbir şekilde tartışma olmadı, kart çıkmadı. Allah'a çok şükür. Hani takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Karşı rakibin de ayağına emeğine sağlık diyorum. Sözü Ferman teknik direktörümüz <laughs> Ferman Terim'e bırakıyorum.
Evet Ferman Terim, sen neler söylemek istersin?
Berkay, Saraç'la ilgili hiçbir şey söylemeyeceksin.
Vallahi Sinan abim, öncelikle rakip takım oyuncularının ayağına sağlık. Gerçekten güzel bir oyun oldu.
Saraç'la ilgili hiçbir şey söyleme.
Kendi takımımıza gelince zaten daha öncelerinde de demiştik üzerine kata kata geliyoruz diye. Ha bir ara böyle bir şeyimiz vardı.
Sallantı oldu ama
Sallantı oldu. Böyle bir galibiyet falan alamadık bayağı bir ama işin sonunda takım oturdu. Artık diğerki maçlara bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Sadece buradan bilmek istiyorum ben. <laughs> Şimdi bazı takımlara mesela maç yapalım derken böyle nasıl diyeyim geri durmalarından dolayı ona sitem edeceğim. Hani sonuç olarak top oynanıyor. Yeneriz, yeniliriz, hiç sıkıntı değil. Sadece tek istediğim hani maç alsınlar. Sadece tek istediğim bu. Önümüzdeki maçlara bakacağız abi. Biz Allah'ın izniyle Antalya'yı hedefe koyduk.
inşallah.
Oraya doğru da gidiyoruz.
Peki, tebrikler. Berkay, sen neler söylemek istersin?
Bugünkü galibiyetten dolayı takımımı kutluyorum. Efor'un da ayağına sağlık kardeş takımımızın. Maçı skora göre değil de kardeşlik fair play içerisinde olduğu için herkesin ayağına sağlık. Buradan tek söylemek istediğim şey, Saraç United'ı bekliyoruz. Biz hırs yapmıyoruz. Onlar bizden korksun, biz onlardan değil. Hayırlı geceler.
Peki, tebrikler, başarılar.
Sağ olun.